Evet, şimdi ilk sorumuza baktığımız zaman ABCD'nin bir dikdörtgen olduğunu görüyoruz. AE dediğimiz uzunluk ve EC dediğimiz uzunluk arasında bir oran vermiş bize. AB ile de BC arasında bir oran veriyor. Bunları kullanmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar başladığımız zaman ben getirip burada EC dediğimiz uzunluğu eğer getirip M dersem AE dediğimiz uzunluk ne olacaktır? Hemen burada 2M dediğimiz uzunluk olacaktır. Şimdi ben biliyorum ki dikdörtgen dediğimiz ifadede benim hani ikizkenarlığı sağlamam çok zor. Buradan buraya bir dik atsam işime yarar mı bilmiyorum. Çünkü zaten benden tan x'i istiyor, kot x'i istiyor. Buradan tam bir açı elde edemiyorum falan filan. Onun için burada dikkat etmemiz gereken yer şurası. Ben buradan buraya bir dik indireyim. Aynı zamanda burasında dik olduğunu biliyorum ya. Aynı zamanda burada neyi sağlamış oluyorum işte? Orta taban dediğimiz ifade gelmiş oluyor. Yani benzerlik gelmiş oluyor aslında. 1'e 3 oranım var. Yani 1 bölü 3 benzerlik oranını benim diyebiliriz. Yani buradan ilerleyelim. Şimdi ben BC uzunluğuna getirip bu durumda ne diyeyim? 3N dersem AB uzunluğumuz ne olacaktır bizim direkt burada aslında? 9N dediğimiz uzunluk olacaktır. 1'e 3 oranım olduğu için bu çizdiğim mor uzunluk nedir benim için? Hemen 3N dediğimiz uzunluktur diyoruz buraya da. Ardından yine benim burada 1'e 3 oranını sağlamak zorunda diyorum ifadem. O halde getirip ben buraya eğer x dersem burası 2x olacaktır. Ve benim 3x dediğim ifade 3n ise aslında x dediğimiz ifade n oluyor. Yani aslında şurayı da bize yine ne şekilde bölüyor? N'ye 2n diye bölüyor diyebiliriz. Artık benim zaten buradaki üçgenim çıktı. Çıkan üçgeni hemen buraya resmettiğim zaman şunu anlayacağım. 90 derecem buradaysa 3n burada, 2n burada, x derecem buradaysa hemen şunu yapıyoruz. Tanjant x dediğimiz ifade buradan 3 bölü 2 geliyor. Kotanjant x dediğimiz ifade buradan 2 bölü 3 geliyor. Bunların toplamlarını alacağım aslında. 3 ile genişlettim, 2 ile genişlettim. 9 artı 4'ten 13 bölü 6 dediğimiz değer olarak karşımıza gelecektir diyebiliriz bu soru için.